Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın kamera arkası görüntüleriyle sizlerin karşınızdayım. Muhteşem görüntüler geldi dizinin setinden. Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir'den güzel paylaşımlarla sizlerin karşınızdayım. Yalı Çapkını'nı sevenleri kanalıma bekliyorum arkadaşlar. Muhteşem setinden Karatepe'de hala çekimler devam ediyor arkadaşlar. Bildiğim kadarıyla 3 gün devam edecek bu çekimler. Yine de güzel görüntülerle sizlerin karşınızda olacağım arkadaşlar. Şu an Afra Saraçoğlu'nu görüyorsunuz. Dizinin Seyran karakteri yeni bölümden, yani 21-22. Bölümlerden neler beklentileriniz varsa yorum kısmında yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım arkadaşlar. Hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Şimdilik sizi bu güzel görüntülerle baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın.
Dizi Haberleri.